Sizin hemen her gün duyduğunuz cümle hangisi? Benim iş günlerinde her gün karşıma çıkan kişisel verilerin korunması. Bu konuda ülkemizde, Avrupa Birliği'nde ve Amerika'da kapsamlı kanunlar var. iki bin altıdan itibaren Facebook yoğun bir şekilde hayatımıza girmeye başladığında pek de rahatsız olmuyorduk. Eski okul arkadaşlarımızın ne yediğini, nerede olduğunu görmekten ve dürtülmekten. Fakat zaman ilerleyip önceki Amerika seçimlerinde Cambridge Analytica isimli şirketin Facebook verilerine göre seçmenin oy tercihini etkileyebilecek video ve bazı düzmece haberleri Facebook kullanıcılarına gösterdiği ve seçimin kaderini etkilediği haberleriyle konu ayyuka çıktı. Cambridge Analytica şirketi seksen yedi milyon Amerikalının Facebook verisini kullanarak onları yönlendirmek, manipüle etmek üzerine çalışmış ve bu sebeple iki bin on altı A B D başkanlık seçimleri üzerinde çok konuşulur hale gelmişti. Ardından şirket çalışanlarından bazılarının diğer sosyal ağlarda ve Facebook'ta çalışanların arka arkaya ortaya çıkıp yapılanları anlatması, Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg'in A B D meclisinde sorgulanması bu manipülatif işler sebebiyle bizlerin de gündemine geldi. iki bin altı yılında hala cep telefonu kullanmak istemeyen bir tanıdığım, cep telefonu kullanmak evinizin ortasından cadde geçmesine izin vermektir demişti. on bir Eylül iki bin birde Amerika'da dört yolcu uçağının kaçırılması olayı, dünyanın farklı yerlerindeki terör olayları, teknolojinin her geçen gün daha ucuza ve daha erişilebilir hale gelmesiyle bugün dünyada bir milyar adetten daha fazla kamera ile izlenirken acaba kişisel verilerden konuşabilir miyiz? Hadi şöyle bir bakalım. Evinizden çıktınız. Oturduğunuz mahallede en az birkaç kameradan geçtiniz. Araba mı kullanıyorsunuz? Arabanızda Bluetooth ile bağlanarak konuşuyorsanız cep telefonunuz arabanızı en son park ettiğiniz yeri biliyor. Veya bir navigasyon uygulaması kullanıyorsanız ne zaman nereye, hangi yoldan gittiniz kayıt altında. Hatta cep telefonunuz telefondaki ajandanızdan yarın nereye gideceğinizi de biliyor. Arkadaşınızla şimdi Bodrum'da olmak ne güzel olurdu diye konuştuktan sonra karşınıza Bodrum'da otel reklamı çıktığı olmadı mı hiç? Evden çıktıktan sonra otobüsle gidecekseniz varsayalım. İstanbul kartınızı kullandınız ise hangi otobüsle kaçta nereye gittiğiniz, sonra vapura binip binmediğiniz biliniyor. iki bin on sekizde Amerika'da emlak piyasasında en çok konuşulan konulardan biri Amazon'un ikinci genel merkezini Seattle dışında hangi şehirde yapacağıydı. Amazon uzun süre bu bilgiyi paylaşmadı. Ardından Business Insider'da bir haber çıktı. Kurucu Jeff Bezos'un özel uçağıyla son bir yılda altmış beş milyon dolarlık yolculuk yaparak düzenli olarak aynı şehre gittiğini ve ikinci Amazon merkezinin bu şehirde olacağını söylediler. Kısa bir süre sonra Jeff Bezos o şehre sadece ailesini ziyaret etmek için gittiğini, yeni merkezin bambaşka bir şehirde olacağını açıkladı. Bu yolculuklar esnasında kimle iletişimde olduğumuz, akşam kaçta uyuduğumuz, uyumadan önce kiminle en son hangi uygulamadan irtibata geçtiğiniz, hangi marketten ne aldığınız, kaç para ödediğiniz, hangi bankada kaç paranız olduğu, hangi kartta ne kadar limitinizin kaldığı hepsi kayıt altında. Bir bankanın elinde evli bir çiftin boşanma ihtimalini on sekiz ay önceden bilecek kadar bilgi var. Marketten indirim, uçuşlardan mil, harcamalardan bonus, bedava yakıt puan için bilerek isteyerek her yere bilgi veriyoruz. Sonra da vay bizi gözetliyorlar, falanca ülkenin casus uyduları var, filanca aile tüm dünyayı yönetiyor. dört yıl önce Amerika'da ev tutmak istediğimizde ev sahibimiz bizden geçmişimizi soruşturma, kredi skorumuza bakma izni istedi. Acayip gelmişti. Amerika'da hiç kaydımız olmadığından bir gazetede benimle ilgili çıkan İngilizce bir haberi paylaşarak güvenini kazanmıştık. Sonra o evde tesisat arızası için usta çağırmadan önce de aynı şeyi yaptığını görünce bu işlerin ne kadar da normalleştiğini anladım. Bugün hemen hepimiz adına reytokrasi dediğimiz kavram sayesinde alışveriş yapacağımız tüccarın, bineceğimiz taksi sürücüsünün, konaklamayı düşündüğümüz otelin kimlerden ne kadar puan aldığını yorumları önceden görebiliyoruz. Çok yakın bir zamanda tüm bu kurum ve kişiler de bizim puanımızı görebilecek ve yağmurlu bir havada iki yolcu bir taksi varsa puanı yüksek olan yolcu taksiye binebilecek. Hepimizin bildiği reyting kavramı bilgiyi demokratik bir şekilde dağıtarak reytokrasi adıyla hayatımıza katkı sağlıyor. Olumlu veya olumsuz siz kendi değerlendirmenizi yaparsınız. Biz dönelim şu bizim verimiz konusuna. Ha bu arada lütfen abone olunuz, beğen tuşuna basınız, en azından bize rızanızla katkı veriniz. Peki tüm bunlarla birlikte bir de üzerine bizim verimiz davranış alışkanlıklarımıza en çok ihtiyacı olan, reklam veren ya da bize ürün hizmet satanlarla ilişkimiz de değişmedi mi? Çok yakın zamana kadar aramızdaki ilişki bize mesaj vermek isteyenlerin televizyon, gazete, dergi ve son yirmi beş yıldır da adına alternatif mecra denilen billboard, durak ve benzeri yerlerde reklamlar yapmasıydı. Nasıl olsa tüketici televizyon başında sevdiği diziyi kaçırmamak için yirmi dakika reklam izlemeye mahkumdu. Haber almak için gazete almalıydı. Reklam veren kucakla parayı bu mecralara döker, yakalayabildiği kadar tüketici için şükrederdi. Şimdi ise bu videoyu izleyecek binlerce kişinin her biri başka bir reklam görebiliyor.
Geçen yıl bir uygulamanın artık televizyon seyretmeyen, istediğini istediği zaman izleyen, Netflix, Hulu ve benzeri uygulamalardan izleyenlere kendi rızası ile reklam izletmek için uygulamayı aç, biz senin ne izlediğine bakıp sana ödül karşılığında reklam izletelim dediğini gördüm. Türkiye'den Mono isimli bir uygulama size istediğiniz, izin verdiğiniz markalardan mesaj alma karşılığında ödül veriyor. Hareket bilginizi, attığınız adımları okuması karşılığında size sembolik de olsa para kazandıran HelpStep gibi uygulamalar var. Hatta adımların karşılığında aldığınız ödülleri istediğiniz bir hayır projesine ya da desteklediğiniz spor kulübüne bağışlayabiliyorsunuz. Kimse artık gönüllü olarak Foursquare ya da Swarm'da yer bildirimi yapmadığından geçen yıl bulunduğunuz yeri takip etmelerine panel app uygulaması üzerinden izin verirseniz size para vereceklerini duyurdular. Ben iki yıldır yaptığım alışverişlerin fişlerini bir uygulamaya yükleyerek, hatta e-postama gelen faturaları okumalarına izin vererek puan, ödül kazanıyorum. Sizinle paylaşmak istediğim bu bilgileri verip üç beş dolar kazanma fırsatınız olduğu değil. Size ait verilerin kullanılması, size reklam mesajlarının ulaştırılması, sizin verilerinizden üretilecek değerin sizinle paylaşılması alanında da ya televizyon gibi aracılar ortadan kalkıyor ya da mobil uygulamalar gibi yeni tip aracılar geçmişte kitlesel olarak yapılan bu faaliyetleri artık kişiye özel yapabiliyorlar. Siz de gözünüzü kulağınızı açıp bu yeni dünyaya hazırlanın demek istedim. Bizimle ilgili toplanan veriler sayesinde önümüzdeki seçimlerde kime oy vereceğimiz biliniyor olabilir. Geleceğe hoş geldiniz.